Arkadaşlar telefonun, telefonun şarjı bitti, onun için e, bu başka bir video.
Ya şimdi ben kesiyorum.
Şarjı bitti. Şarj doldurup geldik. Sen ne yapıyordun? Pasta mı?
Yok.
Hep bir şeyler.
Patates.
Pasta, patates, kola, meyve suyu, her şey. Ben de böyle.
Arkadaşlar ilk önce patates yaptım.
Run hemen geliyorsunuz yemeğe.
Bakın.
Patatesleri.
Patates, patates sarı rengi olur.
Evet.
O turuncu yapalım ben.
Turuncu en yakın renk. Yok yok yok. Şimdi arkadaşlar böyle yaptım. Pastam burada. Şöyle süslüyorum.
Bab babam odaya gitti.
Sonra gitti. Sen nasıl patates kızartması yapıyorsun?
Yok. O ne yamuk oldu.
Yamuk oluyor. Ben nasıl yılan yaparsam hep yırtılıyor. Bakın bu da yırtılmış. Görünüyor mu? Yırtılmış. Kim vurdu pencereye?
Ben bakayım arkadaşlar.
<laughs> Kim? Kimse yok.
Makyaj.
Anne makyaj yapıyor.
Evet. Bir yere gideceğiz sanki biz.
Yok. Hadi yırtıldı yine de. Ben de her şeyi yırtıyorum.
Ah ah tamam. Arkadaşlar ben size başka bir şey yapacağım.
Şimdi oldu. Böyle.
Sizi, size şaka yapacağım.
Bakın. Böyle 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 böyle.
Sizin çocuklarınız varsa ben onun için kısa yapıyorum. Bunlar da sizin.
Arkadaşlar nasıl hamburger? Kim hamburger? Kristin.
Arkadaşlar şaka yapıyorum. Böyle yiyorsunuz siz. Am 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 am.
Oyuncak gibi.
Yediniz. Bak gitti. Şaka yaptım, bunu buraya koydum. Çocuklarınız için birbirine yaklaşalım.
Süs böyle olacak. Ben hep böyle yapıyorum.
Yaklaşalım biraz. O bir istersen sandalye al. Yerde de oturabilir. Şimdi böyle oturalım.
Yetmedi bu.
Kesti, kesti. Bakın hepsi oldu.
Şu kadar boşluk kaldı.
Oldu.
Bakın.
Bir daha saç.
Arkası böyle. Hiç olmadı.
Bakın bu saçı attım terliğime. Terliğim pislendi.
Olmuyor, ben çıkartıyorum.
<laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? En son ben küçüktüm. Cemal, Cemal'ın evinde yap bir tane dolap var, çekmeceler var, onun içinde dolu oyuncaklar vardı. Biz, biz, biz oraya iniyorduk, zıplıyorduk yatağın üstüne.
O zaman da o iki üç yıl. O çok geçti, iki yıl.
O zaman ben, ben o zaman küçüktüm, o zaman kıştı.
Çoktan o iki yıl geçti ona. Ben mum yapıyorum, mum.
Sizin bebeğiniz varsa bakın bebeklerini böyle kesiyoruz.
<laughs> Mum böyle.
Şöyle ben parmağımla küçük delik açıyorum.
Arkadaşlar artık ben öğrendim böyle meyveleri kesmeye. Bu böyle seçiyorsunuz, böyle kesiyorsunuz. Ben elmaya da kesmeyi biliyorum. Bebeklerim.
Elma ben her gün kesiyorum.
Ben de bayılıyorum. Ama arkadaşlar ondan bizim arabamızın renkin, renk de var. Ondan sarısından da var, sarı rengi.
Elma hangi renk var sen biliyorsun? Yeşil, sarı, kırmızı. Sen en çok hangisini seviyorsun? Ben en çok yeşil seviyorum.
Ben, ben de ben de çok sarı.
Sarı. Sarı yeşil gibi. Ben çok yeşil seviyorum.
Evet ya.
Çıktı mı? Çıkayım.
Arkadaşlar bebekleriniz, çocuklarınız da bu bebek bebeğini yiyebilir.
<laughs>
Çünkü kalmaz ya.
Yap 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 yap. Aldım.
Uykum geldi ya arkadaşlar. Çok rüzgar gelmişti, ben daha
Pastamız bitti. Gözlerim olmuş. Ve ağzı var.
sırtımdan aldım ya.
Beğendiyseniz like atın videoya. Güzel beğendin mi sen? <laughs> Niye yaptın pastamı? <laughs> Kesiyorum ben.
<laughs> Sanki var yaptım değil mi? Var.
Pastayı ortadan kestim, gitti pasta. Bakın. <laughs> Şöyle. <laughs> Şöyle. Böyleydi, böyle ayrıldı.
Gülmeyelim hadi. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Pasta gidiyor.
Şaka.
Gitti. <laughs> Video bitmedi.
Hmm.
Kestim.
Daha bir sürü var.
Şimdi bu sefer başka bir pasta yapacağız.
Arkadaşlar ben hıyar kesmeye de öğrendim. Bu tutuyor, tık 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 bitti.
Hıyar.
Hıyar.
Kardeşim salatalığa hıyar diyor.
Hıyar.
<laughs> Ya.
Arkadaşlar ben Türkçe öğrendim.
Türkçe biliyorsun sen.
Evet.
<laughs> Biliyor. Nasıl bir patates kızartması bu?
Bu bebekler, büyükler de böyle yiyecek.
Bebekler yer mi Kristin? İnsan, bir insan yer mi?
Hepsi kesildi. Bu olmadı arkadaşlar. Ben size pasta yaptım.
<laughs> Uçtu senin göre ya.
Pasta en kolayı.
Arkadaşlar ben size Türkçe söyleyeyim mi? My başka my su.
May ne demek? May ne demek?
My su. Su içiyoruz ya.
E, su mu? Yo. May yani benim. Benim, benim ve su diyor.
Her sen söyleme diyor. Emin diyor Ayşem.
Türkçe oluyor. Türkçe konuşuyor.
Başka size ne söyleyeyim arkadaşlar? Ben size söyleyeceğim bir şeyler.
Yılan geliyor, yılan size yedi.
O yüzden bunları toplayalım.
Yapma yapma.
Bunlar içinde kaldı olur yani.
Hepsini bozdum. Buraya getir. Açma, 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 açma.
Arkadaşlar ben toplayayım sonra açacağım.
Bakın şöyle. Salyangoza benzeyen bir şey.
Ben size Türkçe söyleyeceğim ya arkadaşlar.
Böyle, böyle kapattım. Bakın çıkmasın diye böyle oldu. Şeker gibi. Parlak şeker. Çok güzel.
Arkadaşlar söyleyeyim.
Şimdi bunu aynısından bir tık küçüğü yapacağız. Bir tık küçük, bir tık küçük diye.
Anladım. Şimdi söyleyeceğim. İşini kahve hazır.
Ne?
<laughs> Kahve hazır.
O ne?
Kah yani kahve hazır. Değil mi arkadaşlar?
Nasıl bir şey? Ben
Başka
Sen ne diyorsun? Ne konuşuyorsun arkadaşlara?
Türkçe.
Türkçe? Sen zaten Türkçe konuşuyorsun. Yap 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 yap.
Anne babamın annemin gibi konuşuyorum.
Ne yapacağız?
Başka ne baba? Söyle sen.
<laughs>
Söyle sen baba.
Baba oturuyor.
Söyle sen.
<laughs> Dinliyor.
Söyle sen bir şey olmaz baba.
<laughs>
Çok zayıf. Sıkıl. Arkadaşlar size çok güzel bir şey göstereyim.
Bu üçüncü yılan. İkinci, ikinci.
Bakın. Bunu gördünüz mü?
Her şeyi kırdın.
Bu böyle yapıyorsunuz, bu yapıyorsunuz, bu yapıyorsunuz. Bak çıkıyor.
Slime gibi.
Arkadaşlar YouTube'da bir şey yapıyorlar. Şöyle yapıyorlar, yapıyorlar. Ama ben, ben başkasını kullanacağım.
Böyle.
Kapağı nerede bunun?
Şimdi her şeyi oraya attın ha. Buraya koy arkadaşlar da görsün.
Onun kapağı nereye gitti?
Evet. Değiştirecek misin? Başka bir hamur mu oynayacağım?
Turuncu ama.
Burayı temizle sonra. Sonra hamurun kırmızı olur.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Bu kırmızı ve de pembe koyuyorsun. Bak bu kırmızı, bu da kırmızı.
Arkadaşlar bu turuncu.
Yok bu pembe, bu kırmızı. Kafam karıştırmışsın. Baklar nasıl bir şey?
Hadi yeter.
Arkadaşlar o zaman ya.
Gerisi yoruldum ben.
Ve sen o zaman arkadaşlarla konuş, ben de dans edeyim.
Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ve görüşürüz.
Görüşürüz.